Hadi bakalım. Belinda bowling oynayacak arkadaşlar. Şöyle açımı değiştireyim. Hayatım benim açım şu an çok kötü ya. Heh. Şöyle.
Bir daha.
Hadi anneciğim hadi at.
Bir daha. Hızlı.
Three pin.
Evet gidiyor şu anda. Bakalım vurabilecek mi Belinda?
Geliyor, geliyor burada.
Üç tane vurdu arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hızlı, hızlı, çok hızlı.
Oo süper. Bakın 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 gidiyor gidiyor ya, çıkıyor. Çıkmadı. Süpersin anneciğim ya.
Three pin.
Şans, mutluluk, sevinç dansı yapıyor arkadaşlar topu beklerken.
Frame two.
Hadi bakalım. Belinda süpersin sen. Evet. Gidiyor şu an top. Bak bak Belinda gidiyor orada bak. Aa, evet hepsini yıktı.
Congratulations!
Süpersin.
Mega bonus round!
Süpersin. Hadi bir daha at. Aşkım ekranda göstersene kendisini. Onu hala şey yapamadı, anlayamadı. Bak anneciğim orada top. Bak gidiyor. Evet. Süpersin Belinda. Bak şimdi gelecek topun tekrar. Evet sıkıldı arkadaşlar. Hepsini böyle yarım bırakıp bırakıp kaçıyor bu kız. Gel topun geldi gel. Al bakalım at şimdi.
Geç ablan orada. At. Hızlı hadi bitti.
At şimdi. Aferin sana. Gitmedi bence. Gitmedi. Tekrar at.
Hızlı atman lazım, hızlı.
Aa süper. Belinda bak bak orada. Bak ekranda ekranda. Yine kaçtı arkadaşlar. Biz Belinda gitsin.
Four pin.
Biz oynayalım o zaman. Bak bak topu bekliyor burada.
Frame four.
Bak bak çok uyanık bu kız ya. Sabrı gelmiyor arkadaşlar. Hala ayırt edemiyor ekranda topun gittiğini.
Bir daha koy.
Onu çözemiyor. Hadi hızlı ol, saniyen bitiyor. Bitti. Saniyen bitti Belinda. Top geri geldi. Top geri geldi. Hadi bakalım bir daha at. Şu an bowling'i ayırt edemedi arkadaşlar ne olduğunu. Evet şu an gidiyor yine topumuz. Şimdi gördü arkadaşlar. Biraz dikkatini çekti o ekran.
Three pin.
Seslerden korkuyor. Biz oynayalım ya babası, boş ver bunu. Bak tekrar geldi Belinda. Tekrar geldi. Hadi at bakalım. Süpersin Belinda. Evet bak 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 yıkıyor yıkıyor. Bak korkacak yine.
Three pin.
Bak.
Arkadaşlar hep böyle korkup kaçıyor sesten. <laughs> Tekrar geliyor ama.
Tavucu. Hadi.
Hadi yine at. Oo, çok iyi gitti Belinda bu sefer topun. Çok iyi gitti. Bak orada gidiyor. Bak gördün mü? Bak bak bak. Oo, süper vurdun.
Six pin. So close.
Süper vurdun anneciğim. Ha, yine korktu arkadaşlar. <laughs> Yine korktu. <laughs> Ya Belinda ya.
Game over.
Bitti.
Oyun bitti.
Bitti.
Game over.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki videoda farklı bir oyuncakla oynayacağız.